Hey, you still with me? Barely!
14 yıllık yapım süreci, kararsızlıklarla dolu yönetmen değişimleri ve oyuncu seçimleri derken Uncharted filmi nihayet vizyona girdi. Ve ben de filmi vizyondan bir gün önce ön gösterimde izleme şansı buldum. Ardından hemen inceleme videosu hazırlamak için de işe koyuldum. Bu arada merak etmeyin, bu videoda filmle ilgili hiçbir spoiler yer almıyor.
You're doing great.
Biliyorsunuz ki Uncharted filmi Naughty Dog tarafından geliştirilen video oyunu serisi Uncharted'ın ilk film uyarlaması. Bunu zaten bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Filmin hikayesi Nathan Drake ve Victor Sullivan'ın tanışma sürecini ve sıkı birer dosta dönüşerek ekip haline gelmelerini anlatıyor. Ve tabii Nathan'ın abisi Sam Drake'in onu yıllar önce terk ettikten sonra arkasında bıraktığı büyük sırları ve uğrunda mücadele ettikleri milyon dolarlar değerindeki bir hazine avı macerasını anlatıyor. Ben bu filmi çok uzun zamandır büyük bir sabırsızlıkla bekliyordum ve biliyorum ki sizler de tıpkı benim gibi çok heyecanlıydınız. Bu arada oyun serisiyle ve filmin hikayesi ve yapım süreciyle ilgili bilgi almak isterseniz benim önceki videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim film hakkındaki düşüncelerime. Uncharted benim için ne yazık ki ortalama bir filmdi. Evet, benim açımdan ortalamaydı. Ben filmi izlerken ister istemez oyunla kıyaslama ihtiyacı hissettim ve sonuç olarak beklentilerimi çok fazla karşılayamadı. Ama filmi oyun serisiyle kıyaslamadan tek başına deneyimleyerek izleyecek olanlar için gayet keyifli, zaman zaman fazlasıyla heyecanlandıran ve duygulandıran bir aksiyon macera filmiydi. Filmin prodüksiyonu gerçekten çok başarılıydı. Kullanılan mekanlar, olayların ilerleme şekli, kurgusu, renkler, kostümler ve tabii ki yönetmenlik gerçekten başarılıydı. Yani filmi izlerken onun için ne kadar çok emek harcandığını görebiliyordunuz. Ama hikayesi ve karakter tasarımlarında belli başlı zayıflıklar vardı. Normalde Uncharted serisindeki istisnasız her bölümün hikayesi çok başarılı ve her biri de başlı başına bir film gibi. Hikayeli diğer oyunlara kıyasla o kadar çok sinematik ve duygulara yoğunlaşan bir yapısı var ki sanki gerçekten bir film izliyormuş gibi hissediyorsunuz. Hatta dövüş sahnelerinde bile bunun etkisini fazlasıyla hissedebiliyorsunuz. Yani bu tabii ki benim düşüncelerim. Kısacası sinematik sahneleri, müzikleri, grafikleri ve karakter tasarımlarıyla türünün en iyisi olduğunu söyleyebiliriz. Hal böyle olunca da Uncharted oyununun film uyarlaması yapıldığında oyunun bizde yarattığı bu etkileri filmin iyi sırtlayabilmesini istiyor ve bir beklenti içine giriyorsunuz. Ve ben ne yazık ki Uncharted filminin bunu yeterince sırtlayabildiğini düşünmüyorum. Mesela filmde karakterlerle ilgili bir sahicilik sıkıntısı vardı. En başta Tom Holland ve Mark Wahlberg'ü değerlendirmek istiyorum. İkisini de oyuncu olarak çok seviyorum ve gayet başarılı buluyorum.
Ama Nathan ve Sully karakterleri için çok uygun kastlar değillerdi. Ve hatırlarsanız bunu film çıkmadan aylar önce de söylemiştim. Filmde oyunculuk performansı açısından gayet başarılıydılar.
So when do we start?
Yeah, put that in your ear.
Hello? Hello?
I can hear you. I'm sitting right next to you.
Ama görünüşleri ve vücut dilleri karakterlerin özelliklerine uygun değillerdi. Mesela Victor Sullivan 50'li yaşlarına gelmiş, geçmişinde savaş pilotluğu yapmış ve hayatının neredeyse tamamını hazine avı yaparak geçirmiş biri. Bu Sully'nin oyundaki versiyonuyla tamamen uyumlu elbette. Ve Sully film boyunca yaşının vermiş olduğu yorgunluk hissinden dolayı yaşlı bedeninin bazı aksiyonlar için yetersiz olduğunu ifade ediyordu. Peki size soruyorum. Mark Wahlberg gerçekten de bu karaktere benziyor mu sizce?
Here, just give me a sec. You always seem to forget. I got 25 years on you.
Come on, Sully, you're strong as an ox.
Yani baksanıza, Mark Wahlberg Tom Holland'dan bile daha dinç ve fit duruyor zaten. Nasıl olur da aksiyondan uzak durmaya çalışan ve yaşlılığından şikayet eden bir adam olabilir ki? Replikler Sully'ye ait olabilir ama ben Sully'yi değil, direkt Mark Wahlberg'i izlemiş gibi hissettim. Ayrıca Sully karakteri gayet babacan bir karakterdir ama filmde bildiğiniz sahtekar ve samimiyetten biraz uzak bir karakter yapmışlar. Ama filmin sonlarına doğru karakteri daha çok toparlamışlardı. O açıdan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Nathan'a gelecek olursak Tom Holland'ın performansı da gayet başarılıydı. Oyun serisindeki Nathan Drake'le kıyaslamaz ve tek başına değerlendirirsek bence izlemesi gayet zevkliydi. Tom Holland'ın bu karakteri iyi taşıyabilmek için çok emek verdiği belli oluyordu ve bu film Tom Holland'ın uzun yıllardır üzerine yapışan Peter Parker algısını bir nebze de olsa yıkmayı başardı bence. Çünkü Tom Holland bugüne kadar hangi projede yer alırsa alsın ona ister istemez Peter Parker gözüyle bakıyorduk. Çünkü bu karakter onun üzerine gerçekten yapıştı ve Tom Holland'ın kendisi de bir aktör olarak üzerindeki bu algıdan yorulmuş durumda. Ben açıkçası Uncharted filminin fragmanlarını izlediğim zaman şöyle düşünmüştüm. Anlaşıldı, biz bu filmde de Tom Holland'dan bir Peter Parker hissiyatı alacağız. Ama filmi izlerken pek de öyle hissetmediğimi fark ettim. Bazı anlarda öyle hissettirdi elbette ama genel olarak bir tuhaflık yaşamadım. Ama ben bu filmde Nathan Drake karakterini izliyormuş gibi de hissedemedim. Sanki sadece Tom Holland'ı izliyordum. Tamam, Mark Wahlberg'ünki kadar başarısız değildi ama yine de sahicilikte bir eksiklik vardı maalesef. Bizim tanıdığımız Nathan Drake daha havalı ve kıvrak zekalı biri. Filmdeki Nathan ise sürekli çocuk konumuna sokuluyordu. Aslında havalı bir karakteri canlandırmak Tom Holland için oldukça yeni ve zor bir deneyimdi.
Çünkü aktörlük hayatının neredeyse tamamını Peter Parker'ı canlandırmakla geçirdi. Peter her zaman mülayim, çocuksu ve pek fazla arkadaşı olmayan bir karakterdi ve Tom Holland yıllarca bu role alışkın olduğu için aniden havalı bir karaktere bürünmek de onun için oldukça zorlayıcı olmuş. Kendisi verdiği birçok röportajda bunu dile getiriyor zaten. Ama ben karakteri tek başına değerlendirdiğimizde Tom Holland'ın iyi bir iş başardığını düşünüyorum. Bu arada küçük bir bilgi vereyim. Tom Holland meğer yıllar öncesinden beri büyük bir Uncharted hayranıymış. Verdiği bir röportajda bunu dile getirmişti. Spider-Man Homecoming filminin setinde ışık kurulmasını beklerken rol arkadaşlarıyla "Hadi gelin Uncharted oynayalım" demişler ve oyunu bir hafta bitirmişler. Ve oyunun büyük bir hayranı olmuş. Hatta oyunu çok sinematik ve oyunun hikayesini çok ilgi çekici bulduğu için günün birinde bunun filminin yapılmasının çok gerekli olduğunu düşünmüş. Sanırım Tom'un Nathan'ı canlandırması o kadar da tesadüf değil gibi. Gelelim diğer karakterlere. Zaten filmde ön planda olan birkaç tane karakter vardı. Nathan, Sully, Chloe, Braddock ve Santiago Moncada. Bence tüm karakterlerin içinde filmin esas yıldızı Chloe'ydi. Filmin hikayesinde beklediğimden çok daha büyük bir rolü vardı ve Sofia Ali gerçekten çok başarılı bir performans canlandırmış. Bayağı beğendim yani. Ayrıca film boyunca Chloe'nin yaptığı her şey beni çok şaşırttı. Hiç beklemediğim şeyler yaptı. Yani bazı sahnelerde gerçekten beni hayal kırıklığına uğrattı. Oyundaki karaktere göre daha sert mizaçlı, daha inatçı ve acımasızdı. Eğer bu karakteri başka bir oyuncu canlandırıyor olsa beğenmezdim belki ama Sofia Ali gerçekten çok yakışmış bu karaktere. Sadece biraz daha güvenilir ve samimi olmasını beklerdim ama onun dışında Chloe'yi izlemesi gayet keyifliydi. Braddock karakteri de beklediğimden daha farklıydı ve filmin kötü karakteri olarak daha çok ön plandaydı. Onu da fena bulmadım açıkçası, ortalama bir karakterdi. Ama esas şaşırdığım Santiago Moncada karakteriydi. Hatırlar mısınız bilmem ama aylardır Antonio Banderas'ın karakterinin adını bize bilerek duyurmamışlardı. Hiçbir yerde ismini bulamıyorduk ama filmde öğrenmiş olduk. Bu karakter beklediğimden daha sönük işlenmişti. Filmdeki rolünün pek de etkisi yoktu açıkçası. Evet, biraz da hikayeye odaklanacak olursak zaten spoiler vermemem gerektiği için pek fazla detaylı konuşmayacağım. Ama şunu söyleyebilirim ki oyun serisinin bütün hikayelerinden bir karma ortaya çıkarmışlar. Her oyundan biraz biraz ekleme yapmışlar diyebiliriz. Ve ayrıca hikayenin temelinde çok fazla değişiklik yapmışlar. Özellikle Nathan ve Sully'nin tanışma hikayesi oyundakiyle tamamen alakasızdı. Karakterlerin geçmişleriyle ve birbirleriyle olan ilişkileriyle ilgili bariz değişiklikler vardı. Ne yalan söyleyeyim, bunlar pek de hoşuma gitmedi. Maalesef hikayenin orijinalliğini fazlasıyla bozmuşlar.
Ayrıca filmin müzikleri de beni fazla etkilemedi. Bazı sahnelerde aynen şöyleydim. Acaba bu sahnede oyunun müziklerinden birini vermiş olsalardı nasıl olurdu? Eminim ki fazlasıyla etkileyici olurdu. Bir tek Barcelona'da geçen sahnelerdeki müzikler güzeldi. Onun dışında idare ederdi yani. Ama şimdi size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Ben bu filmi ve karakterleri ne zaman sevmeye başladım biliyor musunuz? After Credit sahnesinde. Evet, çok ilginç belki ama gerçekten bütün olay After Credit sahnesindeymiş. Uncharted filminin iki tane After Credit sahnesi vardı ve net olarak filmin devamı gelecek. İki sahnede o kadar heyecanlandırdı ki beni, yani şöyle söyleyeyim, bu sadece hikayenin bir ilk adımı, bir temeliydi ve karakterlerin dönüşümünü anlatan bir filmdi. Temeli hazırladılar ve esas heyecan verici hikaye bu noktadan sonra geliyor. Şimdilik bu kadar bilgi verebiliyorum ve eğer dilerseniz filmin spoilerlı incelemesini de yapabilirim. Film daha yeni çıktığı için henüz herkes izlememiş olabilir. O yüzden biraz daha beklemeyi düşünüyorum. Filmi izleyenleriniz için aşağıda spoilerlı bir yorum kısmı açacağım. Oradan dilediğinizi yazabilirsiniz. İzlemeyenler için de genel kısımda yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videoyu zevk alarak izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hello? Hello?
I can hear you. I'm sitting right next to you.